Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir'den engelli yolu açıklaması. Cumhuriyet Halk Partili Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir, yapılan kaldırımları incelerken kendisine engelli yollarını soran bir vatandaşa "Her yol bitti, engelli kaldı" cevabını verdi. CHP'nin Ardahan Belediye Başkanı Faruk Demir, şehirde yapılan kaldırımları inceledi. İncelemelerde bulunan Demir'e bir vatandaş engelli yolunu sordu. Belediye Başkanı Demir, izleyenleri şaşırtan bir cevap vererek vatandaşın sorusunu yanıtladı. Engellilerin elinden tutar götürürüz. Demir, her yol bitti, engelli kaldı. Biz engellilerin elinden tutar götürürüz cevabını verdi. O anlar başka bir vatandaş tarafından kayda alındı. CHP'li Demir'in bu yanıtı sosyal medyada tepkilere neden oldu.
Öyle mi? Tamam, o zaman bu olsun ya, biz engellilerin elinden tutar götürürüz. Tamam. Her yol bitti, engelli kaldı. Ha?
Yan tarafa da ekledim.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.